Evet Mehmetcan hoş geldin.
Hoş bulduk Sergen nasılsın?
İyiyim sen nasılsın?
İyi ben de ne olsun işte. Çalışıyoruz.
Bugün seninle beraber kutuda ne var oyunu oynayacağız. Yani bir telefon koyacağım oraya. Yani sana kolaylık olsun diye sadece iPhone koyacağım. iPhone modelleri. Sen arkanı döndüğünde ben kutuya telefon koyacağım. Sen o telefonun modelini bilmeye çalışacaksın. Bakalım başlayalım mı?
Tabii ki.
Hazırsın.
Her zaman.
Evet arkanı dön.
Bakalım bu neymiş. Aslında çok basit.
Bir, evet.
iPhone 13.
13 mü?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Doğru. Evet dönebilirsin.
Bu iPhone değil.
Bu iPhone değil.
Bu Mi.
Hangisi? <laughs> Hangisi o? Hadi bakalım.
Bu Mi'nin hangisi? Parmak izi yanda. Mi Note 10 Lite değil.
Bir tane hakkım var. Doğru ya da yanlış.
Hı hı.
Son kararım diye soracağım sana.
Mi Note 10 Lite değil.
Direkt sen görüyor musun onu?
Yok.
Görmüyorsun ha? Ha tamam.
Bakabilirsiniz isterseniz.
Görmüyor arkadaşlar. Yukarıda şey var.
Ee, ne olabilir?
Ben de yanına gireyim de belli olmaz.
Gel gel. Bak.
Evet.
Şuradan gölgesi sadece şey oluyor.
Tamam. Gör.
O da hiç anlaşılmıyor yani.
Evet. Ne diyorsun? Tahminin var mı?
Redmi Note 10 Pro.
Note 10 yanlış.
Neydi?
Bu benim telefonum. Redmi Note 10S. Ya tutturdu yine.
Ama
Yine belli bir miktar geldi. Evet çok güzel. Harikasın. Yine ama 2'de 1 diyorum ben buna. Evet. Dönebilirsin. Ben yanında duracağım bu arada. Bakacağım görebiliyor musun diye.
tabii. iPhone 8 Plus.
<laughs> Yok artık.
128 GB.
Oha o kadar koklayarak da 128 156 GB.
Ah be doğru.
Ama tuttur yine. Modeli tutturmak önemli. Ve arkanı dönebilirsin.
Bu iPhone değil.
iPhone değil. Peki ne?
Bu iPhone değil. Bu ne biliyor musun?
Ne o?
Çalışıyor mu bu? Bu maket mi telefon?
Emin misin?
Evet.
Eminsin.
Evet. Ya istersen %100 eminim bak.
Yüzde kaç eminsin?
Hiç bakmadan.
Aha telefonu kırdın.
Bak.
Arkadaşlar.
Bu maket telefon.
Emin misin?
Evet.
Tamam doğru doğru. Ha, tebrik ederim.
<laughs>
Tebrik ederim. Güzel. Evet, telefon çok değerli bu arada. Aman diyeyim. Ona göre davran. Dönebilirsin.
Bence bu kadar şaşırtma olmaz.
Çok değerli bence.
Ne diyorsun?
Bir saniye. Tek kamera. Büyüklüğü falan. iPhone değil mi? Yok iPhone. iPhone SE 2020.
Emin misin? Son kararım.
Evet.
Son kararım.
Evet.
Yanlış. Neymiş?
XR.
<laughs> Evet, evet. Neden S dedin sen buna?
S tek kamerası olduğundan da ortada tuşuna hiç bakmadım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi balıklama atladı arkadaşlar.
13 Pro.
Yok. <laughs> Yok artık hemen. Emin misin?
Evet.
Tamam doğru.
256 GB mavi renk.
E, Yani yuh. Yani kaç GB olduğunu bilemedi arkadaşlar.
512 mi?
Aynen 512. Onu bilemedi. Bu modeli arayıp bulamazsın.
Redmi Note 10S. Aynı cihaz.
Emin misin?
Evet.
Son kararım.
Son kararım.
Yanlış.
Aa, kamera şey yap.
Evet adamı böyle kitlerle işte. Sağ göster sol vurdum. Mauro Icardi gibi.
Maket yaz.
Evet maket telefon. Yani bunu at atabilirsiniz arkadaşlar. Bunda bir şey yok. Oo, bu telefon en sevdiğim telefonlardan birisi. Evet arkanı dönebilirsin. Dön dön.
Döneceğim.
Niye dönmüyorsun?
Yok. Bir
İki kameralı mı?
E sen onu bırak da.
bakmadan söyleyeceğim.
Hayır elleyeceksin. Ellemeden olmaz. Adil olsun her şey.
iPhone 7 Plus.
Emin misin?
Evet.
Son kararım mı?
Son kararım.
Evet doğru. Evet. Son bir telefonumuz kaldı. Evet dönebilirsin.
Bu maket cihaz.
Emin misin?
Evet.
Döndür bir bakalım maket miymiş. <laughs> Evet evet bildi bildi harika. Çok iyi. Çok iyi. Evet Mehmetcan.
Kanalın zilini açmayı, abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen.
Kendisi scooter mühendisi. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.